Harfler Köyü'nün eğlenceli macerası. Bir zamanlar Harfler Köyü adında bir yer varmış. Bu köyde harfler çok mutlu yaşarlarmış. Her sabah güneşin doğuşuyla birlikte harfler meydanlarda toplanır, günün başlangıcını kutlarmış. Bir gün Harfler Köyü'ne yeni bir misafir gelmiş. Bu misafir İş Makineleri adında bir grup eğlenceli makinenmiş. İş makineleri köydeki harflerle tanışmak için çok heyecanlıymış. Onlarla yeni arkadaşlıklar kurmak istiyorlarmış. Harfler merakla beklerken iş makineleri meydana vardığında hepsi bir araya gelip merhabalaşmışlar. "Merhaba," demiş büyük ve yuvarlak bir kamyon. "Ben kamyonum. Harflerle tanışmaktan çok mutluyum." Harfler neşeyle cevap vermişler. "Merhaba kamyon, biz de seninle tanışmaktan çok memnunuz." Sonra yavaşça yanlarına yanaşan bir vinç varmış. "Selam," demiş vinç. "Ben vinçim. Harfleri görmek benim için gerçekten heyecan verici." Harfler sevinçle karşılık vermişler. "Merhaba vinç, seni tanımak güzel." Ve ardından küçük ve hızlı bir ekskavatör meydana girmiş. "Hey orada," diye bağırmış ekskavatör. "Ben ekskavatörüm, harfleri bulmak için buradayım." Harfler coşkuyla karşılık vermişler. "Merhaba ekskavatör, hoş geldin." Böylece iş makineleri ve harfler bir araya gelmiş ve birlikte oynamaya başlamışlar. Kamyon, harfleri yuvarlarken onları sıralıyor, vinç onları havaya kaldırıp döndürüyor, ekskavatör ise onları toprak altından çıkarıp temizliyormuş. Bu eğlenceli etkinlik sırasında iş makineleri Harfler Köyü'nde yaşayan harfleri neşeyle eğitirken, harfler de iş makinelerine harfleri tanımayı öğretmişler. Birlikte öğrenirken ve eğlenirken yeni bir arkadaşlık doğmuş ve herkes çok mutlu olmuş. Ve o günün sonunda herkesin yüzünde büyük bir gülümseme vardı. İş makineleri ve Harfler Köyü birlikte harika bir zaman geçirmişlerdi ve artık en iyi arkadaşlardılar. Bir sonraki sabah iş makineleri ve Harfler Köyü'ndeki diğer harfler bir araya geldiler. Her bir harf kendini tanıtmak için heyecanla sıraya girdi. Kamyon gururla devam etti. "Şimdi sıra en sevdiğimiz arkadaşlarımızdan biri olan A harfinde. A harfi kelimeye başlamak için her zaman önemlidir." Harfler coşkuyla bağırdı. "Merhaba A, seni tanımaktan çok mutluyuz." Vinç büyük bir kaldırma kolunu sallayarak devam etti. "Şimdi sıra B harfinde. B harfi balon ve bisiklet gibi birçok eğlenceli kelimenin baş harfi olabilir." Harfler alkışlarla karşılık verdi. "Merhaba B, sen de harika bir harfsin." Ekskavatör kazma koluyla biraz toprak çekti ve şöyle dedi. "Sıra geldi C harfine. C harfi, kediler ve pastalar gibi birçok sevimli şeyin baş harfi olabilir." Harfler sevinçle bağırdı. "Merhaba, seninle tanışmak harika." Kamyon gülümseyerek devam etti. "Ve şimdi Ç harfinin zamanı geldi. Ç harfi çocuk çok sevimli kelimenin baş harfidir." Harfler, ben harfler coşkuyla coşkuyla bağırdı. "Merhaba Ç, sen de çok sevimlisin."
Kamyon sevinçle devam etti. Şimdi sıra D harfinde. D harfi köpekler ve dans gibi birçok eğlenceli şeyin baş harfi olabilir. Harfler coşkuyla bağırdı. Merhaba D, sen de çok eğlencelisin. Vinç kaldırma kolunu tekrar sallayarak söze girdi. Şimdi E harfinin zamanı geldi. E harfi elma ve ev gibi birçok güzel kelimenin baş harfidir. Harfler alkışlarla karşılık verdi. Merhaba E, seni de tanımak güzel. Ekskavatör kazma koluyla biraz daha toprak çekti ve şöyle dedi. Sıra F harfinde. F harfi fareler ve futbol gibi birçok heyecan verici kelimenin baş harfi olabilir. Harfler sevinçle bağırdı. Merhaba F, sen de harika bir harfsin. Elbette işte diğer harflerin de tanıtıldığı devam eden bölüm, kamyon heyecanla devam etti. Şimdi sıra C harfinde. G harfi güneş ve gözlük gibi birçok güzel kelimenin baş harfidir. Harfler coşkuyla bağırdı. Merhaba C, sen de çok güzelsin. Kamyon coşkuyla devam etti. Şimdi sıra A harfinde. A harfi eğlence ve güzellik gibi birçok harika kelimenin baş harfidir. Harfler sevinçle bağırdı. Merhaba, sen de çok harikasın. Vinç kaldırma kolunu tekrar sallayarak söze girdi. Şimdi H harfinin zamanı geldi. H harfi hava ve hediye gibi birçok harika kelimenin baş harfidir. Harfler alkışlarla karşılık verdi. Merhaba, seni de tanımak güzel. Ekskavatör kazma koluyla biraz daha toprak çekti ve şöyle dedi. Sıra İ harfinde. İ harfi İstanbul ve İtalya gibi birçok ilginç kelimenin baş harfi olabilir. Harfler sevinçle bağırdı. Merhaba İ, sen de harika bir harfsin. Ekskavatör kazma koluyla biraz daha toprak çekti ve şöyle dedi. Sıra İ harfinde. İ harfi İstanbul ve İtalya gibi birçok ilginç kelimenin baş harfidir. Harfler sevinçle bağırdı. Merhaba İ, sen de harika bir harfsin. Kamyon gülümseyerek devam etti. Şimdi sıra C harfinde. C harfi jambon ve jübile gibi birçok heyecan verici kelimenin baş harfidir. Harfler coşkuyla bağırdı. Merhaba C, sen de çok heyecan vericisin. Vinç kaldırma kolunu tekrar sallayarak söze girdi. Şimdi K harfinin zamanı geldi. K harfi kedi ve keman gibi birçok sevimli kelimenin baş harfidir. Harfler alkışlarla karşılık verdi. Merhaba K, seni de tanımak güzel. Ekskavatör kazma koluyla biraz daha toprak çekti ve şöyle dedi. Sıra L harfinde. L harfi limon ve lamba gibi birçok ilginç kelimenin baş harfidir. Harfler sevinçle bağırdı. Merhaba L, sen de harika bir harfsin. Kamyon neşeyle devam etti. Şimdi sıra M harfinde. M harfi maymun ve müzik gibi birçok eğlenceli kelimenin baş harfidir. Harfler coşkuyla bağırdı. Merhaba Mem, sen de çok eğlencelisin. Vinç kaldırma kolunu tekrar sallayarak söze girdi. Şimdi N harfinin zamanı geldi. N harfi nane ve nar gibi birçok güzel kelimenin baş harfidir. Harfler alkışlarla karşılık verdi. Merhaba N, seni de tanımak güzel.
Ekskavatör kazma koluyla biraz daha toprak çekti ve şöyle dedi. Sıra O harfinde. O harfi otobüs ve oyun gibi birçok heyecan verici kelimenin baş harfidir. Harfler sevinçle bağırdı. Merhaba O, sen de harika bir harfsin. Vinç kaldırma kolunu tekrar sallayarak söze girdi. Şimdi Ö harfinin zamanı geldi. Ö harfi, ördek ve öğrenci gibi birçok ilginç kelimenin baş harfidir. Harfler alkışlarla karşılık verdi. Merhaba Ö, seni de tanımak güzel. Kamyon coşkuyla devam etti. Şimdi sıra P harfinde. P harfi, penguen ve pasta gibi birçok lezzetli kelimenin baş harfidir. Harfler sevinçle bağırdı. Merhaba P, sen de çok lezzetlisin. Vinç kaldırma kolunu tekrar sallayarak söze girdi. Şimdi R harfinin zamanı geldi. R harfi, rüzgar ve radyo gibi birçok ilginç kelimenin baş harfidir. Harfler alkışlarla karşılık verdi. Merhaba R, seni de tanımak güzel. Ekskavatör, kazma koluyla biraz daha toprak çekti ve şöyle dedi. Sıra S harfinde. S harfi, güneş ve sahne gibi birçok heyecan verici kelimenin baş harfidir. Harfler sevinçle bağırdı. Merhaba S, sen de harika bir harfsin. Vinç kaldırma kolunu tekrar sallayarak söze girdi. Şimdi Ş harfinin zamanı geldi. Ş harfi, şeker ve şemsiye gibi birçok tatlı kelimenin baş harfidir. Harfler alkışlarla karşılık verdi. Merhaba Şiş, seni de tanımak güzel. Kamyon neşeyle devam etti. Şimdi sıra T harfinde. T harfi, tren ve top gibi birçok eğlenceli kelimenin baş harfidir. Harfler coşkuyla bağırdı. Merhaba T, sen de çok eğlencelisin. Vinç kaldırma kolunu tekrar sallayarak söze girdi. Şimdi U, U harfinin zamanı geldi. U harfi uçak ve üzüm gibi birçok güzel kelimenin baş harfidir. Harfler alkışlarla karşılık verdi. Merhaba U, seni de tanımak güzel. Ekskavatör kazma koluyla biraz daha toprak çekti ve şöyle dedi. Sıra V harfinde. V harfi, vazo ve violin gibi birçok ilginç kelimenin baş harfidir. Ekskavatör kazma koluyla biraz daha toprak çekti ve şöyle dedi. Ve son olarak Ü harfindeyiz. Ü harfi, üzgün ve üzüm gibi birçok duygusal kelimenin baş harfidir. Harfler sevinçle bağırdı. Merhaba Ü, sen de harika bir harfsin. Harfler sevinçle bağırdı. Merhaba ve sen de harika bir harfsin. Kamyon coşkuyla devam etti. Şimdi sıra Y harfinde. Y harfi yıldız ve yelken gibi birçok harika kelimenin baş harfidir. Harfler sevinçle bağırdı. Merhaba Y, sen de çok harikasın. Vinç kaldırma kolunu tekrar sallayarak söze girdi. Şimdi Z harfinin zamanı geldi. Z harfi, zürafa ve zeytin gibi birçok ilginç kelimenin baş harfidir. Harfler alkışlarla karşılık verdi. Merhaba Z, seni de tanımak güzel. Ve bu şekilde İş Makineleri ve Harfler Köyü'ndeki diğer harfler birbirleriyle tanıştılar ve eğlenceli bir gün geçirdiler. Her harf, kelimeleri oluşturmak için bir araya gelerek birlikte oynamanın keyfini çıkardı.